Selamünaleyküm. Fidan bağlamayla ilgili bir video çekmek istiyorum. YouTube'da çok görüyorum. Yan dala binmiş ağacın dibine kazık çakıyorlar. Yan dalların formunu ya da gözünü bozuyorlar. Ben şöyle bağlıyorum. Rüzgarın yönüne göre bizim burada rüzgar çok fazla. Bir tarafta kazan var, bir tarafta kazan var. İki taraftan o şeyle iple bağladığım zaman ağaç iki taraftan da zarar görmüyor. Yan dallar büyürken herhangi bir sırıktan ya da işte ya o yana çaktığımız ebeden dayak yemiyor. Bu şekilde. Eğer böyle yapma imkanınız varsa tavsiye ederim. Çok da güzel oluyor. Bakın böyle komple. Bakın. Eğer bunu yapmazsam sırık dibinde olursa şu yan dallar rüzgarın etkisiyle sırığa değiyor. Yani ebe diyorlar, işte değnek diyorlar, sırık diyoruz biz. Böyle olunca hiçbir zarar görmüyor yan dallar. Ağaç iki tarafa da yatmıyor. İstediğimiz gibi de dik tutabiliyoruz. Böyle gayet de güzel oluyor. Eğer faydalanmak isterseniz bana göre fidan bağlamanın doğru yöntemi bu. 4'e 4 2 metre boyunda çam ağacından kazık kestirmiştim. Böyle kırılanlar oluyor. Bunu da kısa şekilde kullanabiliyorsunuz. İlle 2 metre olmak zorunda değil. Bakın şöyle göstereyim. Burada da var. <clears throat> Bakın şöyle. Yani fidanın arası 70-80 santim. Bu sene yan dallar büyüdüğünde kesinlikle kazıklara değmeyecek. Önümüzdeki sene dahi eğer ağaç ihtiyaç hissederse bu bağlama şekline hiç bozmadan böyle kalabilir sonbahardan sonra. Çok da güzel oluyor. Paylaşmak istedim. Yani sonuçta bu işi yapıyoruz. Eğer bir şey biliyorsak paylaşalım. Doğru bir şey doğru olduğuna inandığımız bilgi varsa paylaşmak lazım. Bakın. Bu sene yan sürgünler, bu da Fernur, Çetnur'un tozlayıcısıydı herhalde bu sıramız. Yaklaşık 25, 50, 75, 80 santim yan dallar sürmüş. Bakın çok güzel maşallah. Ve ağaç kesinlikle üzülmüyor doğru bağlandığı için. Şöyle göstereyim. Yani bahçede yan dala binmiş bütün ağaçları aşağı yukarı böyle yaptık. Daha bitmeyen yerler de var. Onları da böyle yapacağız inşallah. Paylaşayım dedim. Bakın şöyle. Liderin tepesinde tozlayıcı var. Erkek çiçek var. Allah Allah. Görebiliyor musunuz? İlginç. 6. ayın sonu. Bakın tozlamış bunlar da. Koparmamışız. Bakın burada var. Tozlanmamış bu cevizler. Tozu nereden aldıklarını hayret ediyorum ama. Ha. Buyurun bakalım.
Şimdiden bütün dalların ucunda çift çift ceviz var. Çok ilginç. Maşallah. İşte doğru aşı olunca, doğru fidan olunca böyle oluyor. Evet. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.